Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Age of History üçte uzaylı modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bölümde tüm dünyaya savaş açmıştık ve kazanmak üzereydik. Tüm dünya derken tabii ki Asya ve Avrupa'dan bahsediyorum. Asya ve Avrupa bize karşı bir koalisyona girmişlerdi ancak tabii ki de kaybetmişlerdi. Çünkü bize karşı kazanmak hiç ama hiç kolay değil. Ee, uzaylı medeniyeti olarak uzaylı dostlarımızdan aldığımız destekle birlikte bize karşı açılmış savaşların hemen hemen hepsini kazandık. Dünya medeniyeti artık bir uzaylı tehdidiyle karşı karşıya olduğunu en yakından bilecektir. Çünkü Asya ve Afrika'nın gücü bizi durdurmaya asla yetmedi. Kendileri de e, bunu bileceklerdir diye tahmin ediyorum. Neredeyse hemen hemen hepsini de barışını da yapıyoruz bu arada. Tayland, Mayland zaten tüm Asya bize ait oldu. Birkaç tane devlet kaldı. Türkmenistan'ı da aldık buradan. Asya'da zaten iki üç devlet var mı yani? Kaldı mı yani devlet? Bhutan kalmış. Tamam. Şu arkadaş. Asya'da komple bir uzaylı istilası mevcut. Şey olarak çok komik yani. E, hiçbir dünya medeniyetinin bize karşı koyamayışı gerçekten oldukça komik. Oldukça komik. Oldukça komik. Birkaç devletle daha Angola'yla bitmiş. Angola da Afrika'nın büyük devletlerinden bir tanesidir. Ee, Papua Yeni Gine. Valla neredesin bilmiyorum. Sana şuradan Papua Yeni Gine. Tamam. Papua Yeni Gine'yi de aldık. Hocam şurada tüm topraklarını almak gibi bir şey yok mu ya? Tüm topraklarını al. Öner, öner deyince hepsini alıyor mu? Tamam. Öner deyince hepsini alıyormuş. Emin miyiz ama? Yani yanlışlıkla vasal falan yapmasın. Yani hala atom bombası yemeye devam ediyoruz bu arada. O değişmiyor. Kafamıza, gözümüze atom bombası. Ya atom bombası o, bunu üç nokta bir milyar nüfusumuz var. Her yere atom bombası atıyorlar. An, anlamıyoruz ya. Anlamıyoruz. Anlamıyoruz. Anlamıyoruz kardeşim. Galipsiz barış değil. İlk başta savaşın ilk başında birazcık böyle dengesiz yakalanmıştık ama daha sonrasında yaptığımız hamlelerle bunu tamamıyla geri döndürmeye başardık. Ee, o yüzden ben bizim yaptığımız işe oldukça saygı duyuyorum. dört tane devlet kaldı şu anda geriye. İki tanesi daha düştü.
Çık bakayım kıçı. Çek lan. Ulan Pufi. E tamam, bunların bütün savaşlar bitti. Şimdi nasıl olacak? Biz tüm savaşı aldık. Yani event olarak Rusya Musya bu savaşa niye dahil olmadı? Yani bunlar niye biz yokmuşuz gibi davrandılar? Ben bütün Asya'yla, Pasifik'le falan kapıştım. Hatta ya Avusturya'nın bizimle olan ilişkisi de mükemmel yani. Avusturya'nın bizimle olan ilişkisi de mükemmel. Sizler nesiniz kardeşim? Gel buraya. Gel buraya. Ya git git şuradan ya. Ne yapıyorsun sen? Ya siz ne rezil şeylersiniz ya. Şunları işgal et. Yok mu kardeşim başka? Bu nedir ya? Abi bir isyancı çıktı. Ülkenin yarısını isyan ettiler ha. Oğlum ben size zaten isyancı çıkmayacaksınız demiyor muyum? Hayırdır? Her yere biz ikinci sırada mıyız gerçekten? Ama Kanada hayırdır? Prestij falan bizden daha iyi. Ne şeydir hocam bu? Aylık gelir on beş diyor oğlum, manyak mısın lan? Her yere liman yap. Bundan yap. Pazar yap. Birazcık şimdi bir de isyanlarla mı uğraşacağız biz? Şimdi bir de isyanlarla mı uğraşacağız biz? Afrika'da ordumuz var mı? Ya bu otomatik ordu şey yapmalı ya. İsyancıları da durdurmalı. Ben ordularım otomatik hareket etsin derken isyancıların da durdurulmasını istiyorum belki de. Nedir bu? Ve bu isyancıları nasıl azaltacağım abi? Sürekli biz tabii ya uzaylı medeniyetiyiz. İnsan isyancıların çıkması oldukça normal de. Ne yapalım, tüm dünyaya aynı anda savaş mı açalım? Çünkü ben şey diye düşünmüştüm. Bunlar bana nasıl olsa bir sa- savaş açarlar ya. Mal değillerdir yani. Ben uzaylı medeniyetiyim ya. İlla ki bana savaş açarlar diye düşünmüştüm. Asya ve Afrika savaş açtı. Sıkıntı yok. Hele ilk Afrika kubardı bize. Bu ne oğlum? Ben Yemen'in bu toprağını almayı unutmuşum. Onlar orada yaşıyorlar. Onlar orada yaşıyorlar. Bir merak ettim ya Türkiye'nin toprağını. Nedir acaba Türkiye'm? Senin asker sayın iki yüz elli üç mü? Bizim ne kadar? bir nokta üç milyon. İnsan gücümüz de on dokuz milyon ha.
Ay sokacağım gerçekten. Güney Koreliler isyan etti hocam. Ya ben, ben sizi hepinize soykırım mı uygulasaydım? Ben sizin hepinize soykırım mı uygulasaydım? Böyle daha mı iyi olurdu? Ya madem öyle şey yapalım. Tüm devletlere savaş ilan edelim. Eksi iki yüz mü olması lazım? Eksi iki yüz diye bir şey mi var? Yo, savaş ilan edemiyorum ki. Ne bu, bekleyeceğim mi ya anasını satayım? Daha artık savaş ilan edemiyorum. İstanbul'a bir atom bombası atsam barışta. Event çıkacak herhalde. Bekliyoruz yani. Diğer dünya medeniyetlere üç yüz bin ekonomiye ulaştım tek bir şeyde. Direkt üç yüz bin ekonomi oldu. Türkiye baş düşmanım. Yok mu kardeşim burada iş? Yunanistan ve İtalya'yı da seçelim. Rastgele aç kardeşim. Çok da önemli değil ya. Çok da önemli değil. Başkentimi falan yükseltebiliyorum. Dünya harikası. Üf. Bir sürü dünya harikası var. Ben bununla uğraşır mıyım? Emin değilim. Uğraşmayabilirim. Yine mi isyancı çıktı? Ya bu isyancıların şöyle mi yapsak? Yani nerede isyancı çıktıysa tamamıyla orayı, oradaki tüm insanları kadın çocuk demeden öldürsek mi? Ne, sonuç olarak uzaylı medeniyetiyiz ya. Olabilir belki, ne bileyim. Arkadaşlar bana artık savaş açar mısınız? Böyle direkt sağ tıkla alınması lazım. Ben çünkü bununla tek tek uğraşmam arkadaşlar. Kusura bakmayın, öyle bir dünya yok. Huzursuzluk diyor. Ya kardeşim, Rusya bana para gönderiyor. Bizimle iyi anlaşmaya çalışıyorlar gerçekten. Nükleer bomba sığınağı at bize, bize nükleer bomba sığınağı geliyor. Askeri üs yap. Yapamadık, paramız yok. <laughs> Paramız yokmuş. Ekonomim yine benim ab-, ab-, abartı şeyine gitti. Yani ekonomim gerçekten şu anda abartı. Hiçbirinin yaşı da yok ha. Varmış lan, pardon. yetmiş üç yaşında Kraven beş. iki binde gelmiş. iki binde başkanımız olmuş. Müferrih zamanlar. Bana artık savaş açın. Bana artık savaş açın kardeşim.
Bana artık savaş açın. Benim umurumda değil. Bana savaş açın. Bana savaş açın. Buradan ne, yönetimden falan mı basıyoruz ya? Nükleer. Nükleer değil, şu askeride bir şey vardı, onu yapamamıştık. Bak beş yüz tane daha basabildim. Atom bombası yapıyoruz sürekli. Sıkıntı değil, sıkıntı değil de. Büyüme oranı. Bizim başkentimiz Redenya'mıza bunları basacağız. Başkentimiz bizim için oldukça önemli. Bizim için bir kere bir şey önemi var yani. Ney? Redenya. Redenya bir miktar sıkıntılıymış kardeşim. Redenya bir miktar sıkıntılıymış. Tam bunu da bastık. Ünlü bağ bozumu. Ya kardeşim manyak mısın sen ya? Redenya'ya basabiliyoruz mu? Bas kardeşim. Vergi alalım. Oradaki şeylerden de vergi alacağız. Oradaki şeylerden de vergi alacağız. Saçma, şu an durduk. Bekliyoruz tüm dünya medeniyetinin bize savaş açmasını bekliyoruz. Çünkü dünya medeniyeti birazcık pısırık çıktı. Dünya medeniyeti hiçbir şekilde savaş moduna girmiyorlar. Gel buraya. Nereden geliyorsun? Afrika'dan geliyor. Başka var mı? Yok işte orası huzursuzluk, burası huzursuzluk diyorlar da. Sen gel bakayım şöyle. Oyun dondu. Geliyor mu? Tamam. Bir oyun dondu da. Kurtuluş Endonezya mı? Abi görmedim ki. İşte bunlar benimle barışlı çıkıyorlar ya. Ha tamam. Ya sonunda abi ya, benim savaşta olmam gerekiyor abi. Bize saldıracağız diye şey çıkartmışlar. Tamam. Ben bunun Yemen'le savaşı hiç bırakmayayım, olur mu? Çünkü onunla savaşta olmak otomatik olarak şeyleri durduruyor. İsyancıları durduruyor. Hocam Pe Peuralak'la da şey yapalım ya. Peuralak'la da şey, bir ateizmi dünyada, bir de Antarktika'daki beyefendiler ateizm modunda takılıyorlar. Penguen beyefendiler.
Bak atom bombası atıyor bize. Oğlum senin hayırdır? Zarar da görmüyor ki. Zarar da görmüyor ki. Takılıyor öyle. Hayır yani zarar da görmüyor abi. Barış mı yapsak? Anlamadım ya. Savaş açın ya. Savaş açın anasını tüm dünyanın Avrupalı yavşaklar. Gel benimle ilişki falan geliştiriyorlar ya. Şaka gibi anasını. Bazıları benimle arası çok ya. Amerika benimle işbirlikçi ya. Siktir git aç savaş bana ya. Bu ne? Abi mod yapımcıları neden adam gibi mod yapmıyorsunuz? Ha? Ha abi. Niye adam gibi mod yapmıyorsunuz lan? Atom... Neyse bu bizim yaptığımız. Ha, yaptığımızmış. Her neyse dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümde de artık savaşları bitirdik. Yeni savaşlar bekliyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.